Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de sizlerle beraber arkadaşımla PUBG oynuyorum. Yani kanka falan PUBG falan videosu çek, ben de video beraber çekelim falan dedi. O yüzden arkadaşlar arkadaşım da yanında. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni bir mod geldi. Yani böyle bir harita, gördüğünüz gibi şunlar, şu, şu falan. Onlar gibi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Kız Kulesi de geldi, birkaç ay oldu mu? Yok, ay olmadı, hafta oldu geleli. Zaten biliyorsunuz Galata Kulesi. Bekletmeden bir geçelim. Şimdi nereye atlasam, nereye atlasam? Şöyle bir şey yapalım. Şuraya bir atlayalım. Biraz uzağa atlayalım çünkü adamlar gelmesin diye. Çünkü gelirlerse şey olur. Atla dedi arkadaşım. Şuraya atlayacağım. Çünkü arkadaşlar şey yüzünden biraz uzağa atlayacağım. Çünkü arkadaşlar çünkü bak yakın bir yere atlayınca çok adam geliyor. O yüzden çok adam gelmemesi için uzak bir yere atlıyorum. Böyle bir tam tutturuyoruz. Yetişeceğiz ya, yetişiriz. Çok adam gelmeyecek. Ya da sonradan gelecekler. Çünkü bakın uçak mesafesiyle arasında çok fark var. Ya bak ya şuraya ya şuraya ya da buraya ya da buraya atlayacaklar. Çünkü daha yakın olduğu için şöyle bir şey yapalım. Gidelim. Bir gidelim. Koş. Sen de benimle, o başka bir yere gitsin, ben de başka bir yere. Yani benle gel diyeyim. Böyle diyelim, benle geliyor galiba. Bir lootumuzu yapalım çünkü adamlar da inşallah adam yoktur. İşte arkadaşlar benimle oynamak isteyenler yorumlara yazabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi birkaç gündür video atamadım. Yani geliyor artık sık sık videolar. Birkaç gündür video atamadım. O yüzden sizlerden çok özür diliyorum ama artık şey yaptım. Yani her gün her gün video atmaya başladım. Şu eve bir girelim. Yok ya da girmeyeceğim ya. Ya da yok girelim. Şimdi adam madam olur. Silahsız yakalarlar bizi. Aynen. Silahlı adam var. Bizi silahsız falan yakalarlar. Öldürürler. O yüzden bir mühimmatımızı yapalım. Nereye gidiyor? Military base'e gidiyor. Aha öldü. Şimdi göndereceğim ben o çağrı. Biraz sonra ama şimdi gönderemem.
Tamam. Şöyle bir gidelim. Ondan sonra lootumuzu bir yapalım. Sonra gidelim bir arkadaşımıza çağrı göndermeye. Adam var mı? Selamünaleyküm. Adam yoktur inşallah. İnşallah ama. Yok ya. Aynen. Şöyle çıkalım şuradan. Lootumuzu yapalım. Ondan sonra arkadaşımızı kaldıralım. Oo, güzel. Lootumuzu bir yapalım. Ondan sonra göndereceğim. Çünkü şimdi gönderirsem adamlar gelir burada loot yapar. Sonra bizi öldürebilirler. Şuradaki şeyleri alalım. Uçan roketi şey yapacağım. Bildiğiniz gibi roket geldi. Onunla arkadaşıma çağrı göndereceğim. Böyle bir şey yapalım bakalım. Böyle bir alalım. Adam geldi. Kaç kişi? İnşallah ölmeyiz. Tek kişidir inşallah. Nerede o? Burada. Yanımda. Allah ya. Nasıl geldi o ya? Arkadaşlar arkadaşı varmış ya. Ya Allah belanı vermesin. Of. Allah belanı vermesin ya. Baştan oynayacağız. Ya bu nedir ya? Tek kişi sandım, arkadaşı da arkadan geldi pompalıyla öldürdü işte. Görmedim adamı ya. Nasıl ya? Valla ben de çok şaşırdım arkadaşlar. Hazırımızı verelim. Öyle hemen geliyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşımla konuşurken videoya ses gitmiyor. O yüzden hemen durdurup arkadaşımla konuşup geliyorum. Arkadaşlar hemen geldim. Arkadaşıma bir şey dedim. Erangel devam mı dedi. Ben de devam dedim. Şimdi oynayalım oyunumuzu. Nerede kaldık? Nerede kaldık? Bir arka müzik versem mi? K K K K K K K K diye versem mi acaba? Arkadaşlar bir kereliğine K K K K diye şarkı vereceğim. Videonun sonunda. Bir şarkı vereceğim. Bir arkadaşıma diyeceğim şarkı vereceğim diye. Bir bakalım. K K K Bildiğiniz gibi var arkadaşlar. Bir tane Firamur abi var. O buna çok gaza geliyor. Biliyorsunuzdur bu şarkı. Biliyorsunuzdur bu şarkı. Biraz gaza gelmeye başladım. Bildiğiniz gibi bazı kişiler de gaza gelir bu şarkıya. Arkadaşımız dedi abone olup like atmayı unutmayın. Hadi gidelim dedim.
Let's go.
Bak arkadaşlar yazdı arkadaşım zaten, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
Let's go.
Haydi gidelim. Nereye atlayalım? Bakalım. Biraz uzağa atlayalım bak. Şöyle bir gidelim bak şuralara. Şuraya doğru gidelim. Şarkıyı veriyorum. Ben çok konuşmayacağım artık çünkü odaklanıyorum şu anda şarkıyı duyunca. Çünkü daha gaza geliyorum.
Get in the car.
Şöyle gidelim. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Baştan açalım. Çünkü abone olun diyor. Arkadaşlar bazı videoyu 2 dakika şarkıyı durdurdum. Bazılarınız videoya abone olmuyor. %99'u abone olmuyor. Lütfen abone olun arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Gidelim. Yerimizi arkadaşım arkadan geliyor. Şöyle şunu şuradakini şuradayken şuraya koydum. Çünkü bazen elim geliyordu mesela mermim biraz azken mesela 30-30 var diyelim. Aha adam var. Naneyi yedik. Benim kilim lan o. Lan nereye götürüyorsun adamı? Sen götür ben. Ben kit yapacağım. Ay loot yapacağım.
Lan ana. Ya senin Allah belanı vermesin ya. Nasıl geldin sen oraya 2 dakikada? Kanka beni al, beni al, beni al kanka. Beni al, beni al. Ya senin ya. Allah belanı vermesin ya. Nasıl geldin oraya 2 dakikada sen ya? Lan bizim adam da mı öldü? Ya of ya. Ölüyoruz ikide bir. Miramar oynayalım bir kere de. Hemen geliyorum Miramar aç diye arkadaşlar. Uf, bu nedir ya? Biz daha hızlı gidemiyoruz. Siz nasıl geliyorsunuz ya? Hemen geliyorum. Arkadaşlar hemen geldim. Arkadaşım da Eren, yani ne Erenci? Miramar yüklü değilmiş. Yani bildiğiniz gibi yüklüydü ama arkadaşlar şeyden olduğu için mesela yeni güncelleme geldi. WoW diye bir şey geldi ya arkadaşlar. O yüzden arkadaşım yükleyememiş onu. Hadi bekliyoruz. Arkadaşlar size bir soru soruyorum. Maskara seti mi, işgalci seti mi? Bence maskara seti daha iyi. Görünüşü maskara seti. Ama mesela en çok sevilen şey galiba işgalci seti. Ama ben maskara setini seviyorum. Ha, ikisini de seviyorum da ikisinden inşallah çıkartırsam. Ama çıkmayacağına göre. Şöyle bir yüzelim biraz. Yüzemedik. Şöyle sesini açalım biraz oyunun. Başlıyoruz. <clears throat> Bekliyoruz. Bakalım nereye atladım. Living oynuyoruz arkadaşlar. Dönelim şöyle.
Biraz geç atladık. Gir şuraya, gir gir, al al pompi. Ağzınıza oturtturacağım pompiyi. Aha, M762. Tamam, nerede o? Nerede o tırrek? Kaskım yok. Kaskım yok. Ölmem inşallah. Şöyle. Bakıyoruz. Şöyle inşallah ölmeyiz. Arkadaşım ne yapıyor? Niye o durdu lan öyle? Arkadaşlar hemen geliyorum. Hemen geldim arkadaşlar. Ben yumruk atacağım sanırım. Adam var. SKS'yi al. Arkadaşımız vurdu. Living çok geliyor. Adam geliyor. Baydım. SKS ile bitireceğim. Böyle. Bir kişi daha var. Ya nereden sıkıyorsun sen? Nerede o? Ya of ya. Çok görünmedik yerlerden sıkıyor. Nereden sıktı o? Kanka ya. İmdat diyeceğim.
It's safe here. Save me.
Tam bana doğru geliyor. Nereden sıktı o? Şöyle şuraya geçeyim. Gel kanka, çabuk gel. Adam bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor. Ya. Bir tane daha var. Yukarıda bir tane, yanında bir tane daha. Ya bu nedir ya? İkide bir ölüyoruz ya. Arkadaşlar biz en iyisi çok adam atlayan yere atlamayalım. Çünkü ölüyoruz hep. Ama arkadaşlar iki kişiyiz. 4 kişi falan geliyor ya. 4 ve 2 geliyor. Hazır verelim. <coughs> Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar.
Hemen geldim arkadaşlar. Şöyle bir atlayalım. Bir dakika. Elimize bir şey yapalım. Şuraya atlayacağım.
Marked a location. Watch out.
M4 aldım. M4'ü aldım. Ne çıktı bakalım arkadaşımıza? M762. Oy, o ne? M24 sandım ya pompalıyı. Bu ne ya? Pompalıyı M24 sanıyorum. Böyle al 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 al. Kanka alma şunları. Vallahi dayağı yiyeceksin ha. Böyle alalım şunları falan.
Kanka gel AK'ye atın. AK'ye at.
Geliyorum hemen arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geldim. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.